yüzde kırk yedisi İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde bulunan, geri kalan payı ise T C D D'de bulunan İzban'da olağan genel kurul toplantısında sermaye artışı yapılmasına karar verildi. Ege'de Son Söz'den Oktay Güçtekin'in özel haberine göre karar sonrası sermaye payını korumak amacıyla harekete geçen İzmir Büyükşehir Belediyesi, yüzde kırk yedilik hissesine tekabül eden iki yüz seksen beş milyon beş yüz bin T L'lik sermaye artışı yapmaya karar aldı. Arjantin, Kanada, Çin ve Rusya'dan mercimek, pirinç ve barbunya ithal edilmiş olmasını sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla tepki gösteren Köykop İzmir Birliği Başkanı Neptün Soyer, bu ürünleri Türk çiftçisi de üretiyor. Üretimi arttırmak yerine ithal edilmesini, Türk çiftçisinin emeğini yok saymak haksızlık olarak görüyorum dedi. Ege'de Son Söz'den Muhittin Akbel'e konuşan Soyer, pirinç, mercimek ve barbunya gibi ürünlerin ithal edilmesine anlam veremediğini vurguladı. Türkiye'nin beyaz altını olarak adlandırılan pamuk son dönemde üreticisini, sanayisini ve tüccarını üzüyor. İzmir Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Yardımcısı ve Elidaş Başkanı Bülent Uçak, sektörde oluşan kara bir tabloya dikkat çekti. İlkse gazetesinden Nurettin Baki'ye konuşacak olan Uçak, Türkiye genelinde pamuk üretiminde yüzde otuz beşlik bir düşüş beklendiğini ifade ederek depremin bölgenin pamuk üretimine de ciddi yara verdiğini söyledi.